Herkese merhaba. Bugün sizlerle şeker mi şeker, rengarenk bir bebek tarifi paylaşacağım. Renklerim Gazzal Baby Cotton'un, istediğiniz rengi kullanabilirsiniz. Şu şekilde yeşil kullanacağım mı emin değilim. Ama rengarenk bir bebek olacağı için istediğiniz rengi kullanabilirsiniz. Gazzal Baby Cotton kullanacağım. Hem artık iplerinizin işe yaramasını sağlar, hem de rengarenk cicili bicili bir bebek olur diye düşündüm. Sarı renkle ayaklarıyla başlayacağım. Çok hoşuma gitti. Bir çizgi film karakteri olabilir. Emin değilim ama emoji olarak paylaşılmış. Onu gördüm. Gruplardan biri paylaşmış. Bu bebeği örmeliyim dedim. Ve tabii şu an buradayım. <laughs> 3, 4 ve 5 zincirle başlıyorum ayak yapımına. 5 zincirimi çektim. 3 tane sık iğne örüyorum. 1, 2, 3. Burada son ilmeğin içine 3 tane sık iğne yapacağım aynı yere. 1, 2, 3. Yandan yine 3 tane sık iğneyi düz öreceğim. 1, 2, 3. Şimdi burada bir tane artırma yapıyorum. 2 sık iğneyi aradan düz örüyorum ve 3 tane ard arda artırma yapıyorum. 1, 2 ve 3. Bir tane tek örüyorum ve 2 tane yan yana artırma yapıyorum. 15 tane sık iğnem oldu. Devam ediyorum. Bir tek, bir artırma. Aradan 2 sık iğneyi düz örüyorum. Bir tek, bir artırma 1, bir tek, bir artırma 2, bir tek, bir artırma 3 yapıyorum. Burada üçer defa artırma yapıyorduk. Bir sık iğneyi düz örüyorum. İki kez yine bir tek bir artırma.
Ve bir tek bir artırma. Elimde 21 sık iğne oldu. Bu 21 sık iğne ile 6 sıra artırma eksiltme yapmadan düz bir şekilde öreceğiz. İlk sırayı birlikte örelim. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20 ve 21. 5 sıra daha üzerine örelim, gelelim. 6 sıra olacak toplamda. Bir sırayı birlikte ördük. Evet, 6 sıra toplamda ördük. Bir sırayı zaten birlikte örmüştük. Şimdi burada bir zincir çekiyorum. Örgümü çeviriyorum. 11 tane sık iğne örüyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 ve 11. Bir zincir çekip geri dönüyorum. Burada ilk ilmeğimi örmüyorum. İkinciye batarak 10 tane sık iğne örüyorum. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ve 10. Yine bir zincir çekiyorum, geri dönüyorum. İlk ilmeği atlıyorum. İkinciden 9 sık iğne. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 ve 9. Bir zincir çektim, yine geri döndüm. İlk ilmeği yine örmedim. 8 sık iğne. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ve 8. Burada yandan aşağı doğru inerek bu ipi koyduğum yere kadar dolanacağız. Şu şekilde 26 sık iğnemiz olması gerekiyor. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25 ve 26 sık iğne. 26 sık iğnem oldu. Burada 2 sık iğne bir eksilt yapıyorum. 20 sık iğnem kalacak elimde. 1, 2 sık iğne. Eksiltmeyi şu şekilde ben dış taraflardan yapıyorum. 1, 2 sık iğne, 1 eksilt. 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 Sonda 2 tane sık iğnem kaldı. Onu düz örüyorum. Elimde 20 sık iğne kaldı. Şimdi bu kez 8 sık iğne 1 eksilt yapıyorum. 2 defa. Elimizde 18 sık iğnemiz kalacak. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Bir eksiltme. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 ve bir eksiltme. Elimizde 18 sık iğnemiz kaldı. Devam ediyoruz. 3 sık iğne örüyorum buradan. 1, 2, 3. 8 ilmek kaydırma yapıyorum. Şu şekilde batıyorum. Öndeki ilmeği arkadan geçiyorum. Batıyorum. Öndeki ilmeği arkadan geçiyorum. Batıyorum. Şu şekilde arkadan geçiriyorum. 3, 4. Sıkı yapmamaya gayret edin. 5, 6. Yoksa üst sırada örülmesi çok zor olur. 7 ve bu da 8. Şimdi kalan 7 ilmeği de normal sık iğne olarak örüyoruz. 4, 5, 6 ve 7. Şu şekilde, eğer ki ayak tombul dursun isterseniz, böyle şu şekilde dursun isterseniz direkt elyaf doldurun. Ama bu şekilde dursun istemezseniz şu şekilde peynir kabından ben bir taban kestim. Bütün oyuncaklarıma da kesiyorum. Tavsiye ederim. Şu şekilde tabanı düz duruyor. Bildiğiniz ayak gibi oluyor. Yine de tabii sizin kararınız, dilediğiniz gibi yapabilirsiniz. Şimdi iki sıra 2 ya da 3 sıra sarı iple artırma eksiltme yapmadan düz bir şekilde öreceğim. Kaç sıra ördüm ben söyleyeceğim. Devam edeceğiz. 3 sıra 18 sık iğne ile artırma eksiltme yapmadan düz bir şekilde ördüm. Bakın yer belirleyicim burada kaldı. 2 ilmek gerisine kadar ördüm. Neden öyle ördüm? Şimdi renk değişimi yapacağımız için renk yan tarafa gitmesin diye 3. sırayı 2 ilmek eksik ördüm. Burada renk değişimi yapacağız. Mavi renkle öreceğim burayı. Şimdi şu şekilde renk değişimini şu şekilde yapıyorum. Yandaki ilmeğe batıyorum. Sarıyla çekmiyorum. Maviyle çekeceğim bunu. Evet. Maviyle bunu çektim. 2 sıra bu şekilde maviyle öreceğim. Bu şekilde. Ayakkabısı da sarı olacak. Ben o yüzden sarı yapmaya karar verdim. Ten renginde sadece gövdede kullanalım istedim. Nasıl olsa ayakları ayakkabı kapatacak. O yüzden evet, mavi sıramın bir ilk sırası bitti. Bir sıra daha maviyle örelim, gelelim, devam edeceğiz. Evet, maviyle sıranın sonuna geldim. Burada son ilmeği örmedim. Bakın yer belirleyicim burada. Son ilmeğe şu şekilde battım. Bu kez turuncu renk kullanalım. Turuncuya geçiyorum. Şu şekilde turuncuyla çekiyorum ki renkler çok kaymasın. Yine siz dilediğiniz bildiğiniz gibi yapabilirsiniz bu şekilde kafanız karıştıysa. Evet, bu şekilde ilk sıramızı yine örelim. Zaten çok bir renk geçişi yapmayacağız. İki kez daha renk değiştireceğiz. Yok, üç kez. <laughs> Üçüncü renkle devam edeceğiz artık. Ay bak, yanlış makası getirmişim. Bu da kesmiyor. Bu şekilde sıranın sonuna kadar örüyorum. Renk değiştirirken bir geriden devam ediyorum. Şimdi bu sırayı bir sıra daha turuncuyla örelim, gelelim.
Evet, tekrar sıranın sonuna geldim. Bakın o ilmeği yine örmedim. Batıyorum ve bu kez kırmızı rengimle çekeceğim. İki sırada kırmızıyla öreceğiz. Tekrar iki sıra sarı ve üzerine artık pembeyle gideceğiz. Bacağımız bitene kadar. Şimdi şu şekilde kırmızıyla çektim ve bu sıramı yine kırmızıyla örüyorum. Evet, bu şekilde rengarenk bir bebeğimiz olacak. Saçları mavi. Gerçekten çok çok hoşuma gitti. Sizlerin de beğenilmesini diliyorum, yani beğeneceğini de düşünüyorum aynı zamanda. Bir sıra daha kırmızıyla örüp gelelim. Evet, şimdi yine bir ilmek kaldı geride, onu örmedim. Şöyle batıyorum. Sarıyla çekiyorum. Hemen pembeye geçecektim. Sarıyla çekiyorum. Ve sarıyla örüyorum. Bu şekilde. Evet, iki sırada sarımızla örüyoruz. Sonrasında pembeye geçeceğiz ve bacak bitene kadar artık pembe rengi kullanacağız. Bu şekilde örelim gelelim. Evet, yine son olarak bir ilmeğim kaldı. Onu şu şekilde aldım. Pembe ile çekeceğim. Şu şekilde pembe ile çektim. Ve 19 sıra pembe ile bu şekilde öreceğim. Toplamda bacak sıramız 28 sıra olacak. Biz 11 sırasını ördük. 12. sıradayız. 28'e tamamlamamız için 19 sıra daha örmemiz gerekiyor. Bu pembe ile birlikte.
Evet. 19 sıra pembeyle örelim, gelelim. Evet, ilk bacağımı ben bitirdim. 19 sıra pembeyle ördüm. Dediğim gibi ayak kısmı bitince hemen ayak kısmını doldurun. Bunu söylemeyi unuttum başta. Ve her 10 sırada bir içini doldurmaya devam edin. 10 sıra örün içini doldurun. 10 sıra örün içini doldurun. Bacak bittikten sonra doldurunca boşluklar oluşuyor. Elyaflar çok fazla görünüyor. O da hoş olmuyor. Bu şekilde bir bacağım bitti benim. İlk ördüğümüz bacaktan ipimizi bu şekilde koparalım. İkinci bacaktan koparmayıp gövde birleşimini sağ bacakla yapacağız. Sağ sol bacak ayrımı yok. İkisi de birbiriyle aynı ama sağ taraftan birleştirmeyi tercih ediyorum her zaman. İkinci bacağımızı da örelim. Gelelim, gövde yapımıyla devam edeceğiz.